Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Tamam, bu kadar yeter Semih. Rolüne iyi büründün. <laughs> Ee, he.
Yok, elimi kaşıdım.
Evet, şimdi bu videoyu niye çekiyoruz? Bize bunu söyle Semih.
Hmm, söyleyeyim. Ee, <laughs> evet.
Tamam, ben anlatayım.
<laughs>
<laughs> Bu videonun amacı <laughs> çekiliştir. Ee, LOL çekilişi değil bu seferki, Steam'den bir oyun olacak. Ee, bu oyunun adı Batman Arkham City. Sesimi de benzetmeye çalıştım da yarrak gibi geldi kesin, eminim.
Aynen, aynen öyle.
Neyse. Ee, dediğimiz gibi Bat- Batman Arkham City e, oyununu aldık. Şu an elimizde hazır duruyor ve sizlere bunu çekilişle takdim edeceğiz. Ee, şimdi Semih bize çekilişin nasıl olacağını bir anlatsın.
Bu videonun altına e, Steam adınızı, isminiz ve soy isminizi yazıp yolluyorsunuz, bu kadar.
Aynen, çok kolay bir şey. Aynı League of Legends'da yaptığımız, yani R P çekilişinde yaptığımız yöntem gibi.
Tabi izlediyseniz.
Ee, Steam I D'nizi, isim soy isminizi yazacaksınız. Bize bur-, buraya yorum atacaksınız. Ondan sonra biz bunu yine random org'dan yapacağız. Ee, hemen çekilişin, e, sonlanacağı şeyi söyleyeyim. Bir buçuk hafta süre var. Hatta bir buçuk iki hafta diyelim biz buna. Bir buçuk iki hafta sonra çekilişi yok lan, iki hafta da çok oldu. Bir, bir buçuk hafta diyelim. Bir, bir buçuk hafta en güzel. Bir, bir buçuk hafta sonra çekiliş sonlanacak. Ee, bunun dışında LoL çekilişiyle ilgili küçük bir haber vereyim. League of Legends çekilişi de, e, yirmi beş Ekim'de sonlanacak. Yani hemen hala katılma şansınız vardır. E, LoL çekilişine katılmak istiyorsanız OyunDevri League of Legends R P çekilişi adlı videomuzu izleyerek bu çekilişin nasıl yapıldığı ve ne, veya nasıl katılacağını hemen anlayabilirsiniz. Bunun dışında, e, katılım şartı yoktur.
E, ama abone olursanız tabii ki hem bizim için çok iyi olur hem sizin için ni-, sizin için niye iyi olacak? Şu yüzden, e, sadece bu bir kereliğine mahsus bir çekiliş değil. Zaten Batman Arkham City dışında bir ikinci oyun çekilişimiz daha olacak, e, yakın zamanda. E, onun dışında iki ay sonra falan, iki, iki buçuk ay sonra tekrar, e, çekilişler düzenleyeceğiz. Bunlara katılmak istiyorsanız kanalımıza lütfen abone olun. Tabii bu size bağlı. Ee, bunun dışında diğer videolu oyun videolarımızı izlerseniz çok seviniriz. Yani bu kanalı sırf çekiliş için abone olursanız bizim için çok kötü olur. Kalbimi kırarsınız. Bana ne amına koyayım diyordurlar şimdi senin kalbinde.
Aynen. <laughs> Kalbine sıçayım seni.
<laughs> Amına koysunlar senin kalbini. <laughs> Ee, gerçekten aslında yani, e, biz videoları güzel yaptığımızı düşünüyoruz. Tabii her yapan kendi videolarını güzel yaptığını düşünür. Ee, sizin de izlemenizi çok isteriz. Hala izlemediyseniz lütfen diğer videolarımızı da izleyin. Severseniz beğenmeyi, e, yorum atmayı ve kanala abone olmayı asla unutmayın. Her türlü bu, bu arada her türlü yoruma açığız. Ee, bunun dışında başka ne vardı? Başka herhalde bir şey yok. Ah, bu gördüğünüz yarrak gibi map var şu an.
Öldüm lan.
<laughs> Salak ya. Evet.
Allah. Burası neresi? T P atsana abi. Ya da dur bir dakika atma.
Ben sana T P'leniyordum zaten. Oh, Allah'tan T P'lenmemiş.
Ha, tamam. Tam T P'le.
Yo.
Kendin kaçırırsın abi manzarayı.
Neyse. Aman T P'lenmiyor, hiç de umurumda değil. Neyse. Ah, düştük. Evet. Videonun sonu burada geliyor arkadaşlar.
Son.
Bye.